Merhabalar, bu haftaki edebiyat sohbetimiz edebiyat soruşturması nedir sorusu üstüne olacak ki benim kanalımı takip edenler edebiyata dair ne kadar terim, kavram varsa pek çoğuna video çektiğimi bilirler. Eksik kalanlardan bir tanesi de edebiyat soruşturmasıydı ki daha yeni 2024 yılının yıl sonu soruşturmalarını yeni bir atladık. O yüzden hazır bu soruşturmalar da bitmişken ben bu konuyu bir gündeme getirmek istedim. Edebiyat soruşturmalarının ne olduğuna dair detaylıca bir video çekmek istedim sizlere. Dediğim gibi öncelikle işte yıl sonu soruşturmalarından örnek verebiliriz sanırım, en güzel örneklerinden bir tanesi ama tek sadece yıl sonu soruşturmaları edebiyat soruşturmalarını kapsamaz. Peki bu edebiyat soruşturmaları nedir? Baktığımızda şununla karşılaşıyoruz. Aslında hangi konu üstüne olursa olsun belirli bir formatta soruların olduğu ve o soruların kime sorulacaksa, kimlere sorulacaksa daha doğrusu aynı soruların sorulduğu işlerdir edebiyat soruşturmaları. Yani işte 3 tane, 4 tane, 5 tane, bazen bir tane soru vardır. O soru kaç kişiye soruluyorsa hepsine aynı soru sorulur ve ona göre yanıtlar alınır. Bu yanıtlar toplanır ve işte eğer bu bir dosyaysa, ki arkamda var iki dergide de belli bir dosya konusu ve onun üstüne yapılan soruşturmalar veya işte bu bir yıl sonu soruşturmasıysa veya bir ilk kitap soruşturmasıysa ona göre o konu başlıklarında bu işler yapılır. Bu soruşturma kelimesi tabii biraz insanları mutsuz edebiliyor. Edebiyat camiası içerisinde zaman zaman sorulur. Yani bu konuşmalar geçer. Yani edebiyat soruşturması neden deniyor? Yani soruşturma denmesin, başka bir şey densin. Çünkü soruşturma tahkikat kavramıyla daha çok zihinlerde yer etmiş bir kavram. Yani adli tıbbın, adli makamların yaptığı belli bir suça ilişkin veya belli bir konuya ilişkin yaptığı araştırmaların ve sorgulamaların sonuçta işi olmakla birlikte o yüzden hani başka bir kelime koyalım diye hep konuşulur. Fakat aslında o tahkikat soruşturma kelimesinin ikinci manasıdır. Yani ilk manası, yani soruşturmak işi diye bildiğimiz mana aslında herhangi bir konuda birilerine sorulmasıdır. Yani ve bizim edebiyat soruşturması terimini de karşılayan bir manası var. Yani net bir şekilde karşılayan bir manası var. O yüzden bence soruşturma kelimesi doğru bir tabir. Yani daha da doğru bir tabir ne olabilir?
Bugüne kadar zaten geliştirilememiş. Türkçe'de bir karşılığı olduğunu pek de zannetmiyorum. O yüzden şimdilik edebiyat soruşturması olarak devam ediyor bunlara. Şimdi 3 ayrı yani genel olarak 3 ayrı şekilde yapıldığını söyleyebiliriz. Birincisi işte bu özel yıl sonlarında yapılan en çok da hani en kapsamlısı olan bir e-dergi olan Parşömen Edebiyat'ın yaptığı, 6 yıldır yapıyorlar. Bilmiyorum, bu sene 7.'yi yaptılar galiba. Ve pek çok kişiyle yapılan, işte çevirmeni var, yayıncısı var, yazarı var, editörü var. Bayağı kapsamlı, akademisyeni var içlerinde yapılan bir soruşturma. İşte belli soru kalıpları var. O soru kalıplara o yılın işte en çok okunan hangi kitapları okuduklarını, hangi yılın olayının ne olduğunu, yılın edebiyatla ilgili konusunun ne olduğuna dair işte kimi soru başlıklarını cevaplandırdıkları bir soruşturma şekli. Bunu işte Parşömen dışında Novelius Edebiyat'ta gördüm, yine bir e-dergi. Onun haricinde Liter Edebiyat'ta gördüm yanlış hatırlamıyorsam, yine bir e-dergi olarak. Geçmiş yıllarda Panzehir Dergi yine bir e-dergidir yapmıştı. Genelde e-dergilerin yaptığı bir şey bu yıl sonu soruşturmaları, gördüğüm kadarıyla en azından. En temeli, yani en gözümüze çarpanı bu oluyor. Yıl sonu soruşturması güzel de bir iş bence. Yani yıl sonu soruşturmasında 2024'ün bir nevi panoramasını ya hatırlamış oluyoruz ya da çok takip etmediysek 2024'ün işte o yılın 23'ünü 22'nin o yılın edebiyat panoramasını görmüş oluyoruz. Peki onun haricinde benim şu arkamda bulunan iki dergide de olan belirli bir dosya konusu üstüne yapılan soruşturmalar da var. Bu aslında en kapsamlısı, yani en çok yapılanı budur. Çünkü dergiler ara ara dosya konuları belirler. Bu dosya konularında işte soruşturmalar yapar. İşte kim yazarlar, editörler, akademisyenler, hani kimi kapsayacaksa bununla ilgili çeşitli sorular sorar. Bu soruşturmalar sonucunda olan veriyi bir işte dosya konusu içerisinde ya bir incelemeye verinin işlenmesine tabi tutar. Ya belli işte listeler yapar ki şurada da bir ilk kitapta Post Öykü'nün yani kitap diyorum pardon, Post Öykü'nün bir önceki sayısında 2010 öykücülerin soruşturması vardı. Bayağı da kapsamlı bir soruşturma. Yani pek çok işte yazara ve edebiyatçıya sorulmuş bir soruşturmaydı. Yani normalde 240 kişiye, 250 kişiye sormuşlar yanlış hatırlamıyorsam. 140'ı cevap vermiş. İçlerinden biri de benim. Bayağı kapsamlı işte 2010 yılı ve sonrasında ilk kitabı yayınlanmış öykücülerin den bir liste istendi. İşte herkes kendine göre bir liste yaptı. Ve bir 20 kişilik bir liste belirlendi. Şöyle işte göstereyim şöyle. Şu şekilde.
Burada da soruşturmaya katılanların tam listesi var. Tam 140 kişi. Şurada da ilk 20 kişinin kim olduğu, ilk 20'nin isimleri var. İşte bir sonraki sayfalarda da o kişilerin, yani o yazarların daha doğrusu biyografileri var. Böyle bir liste. Tabii ki sonrasında da bir dosyada olduğu için bu soruşturmanın dışında hem bu yazarlar üstüne yazılmış inceleme yazıları, eleştiri yazıları, 2010 sonrası Türk Edebiyatı'ndaki öykücülüğün bir panoramasını çizen çeşitli yazılarda yazılmış durumda ki bir yıl boyunca da bildiğim kadarıyla Post Öykü bu soruşturmaya devam edecek. Bunun bir başka versiyonunu hemen bir sonraki sayısında yanlış hatırlamıyorsam Olağan Hikaye yaptı. Onlar da 2020 yılı ve sonrası, yani süre çok kısa gerçi 2020 yılı sonrası dediğimiz zamanda ama yani bir 4 yıllık bir süreyi kapsıyor belki ama onlar da öyle bir soruşturma yaptılar. 2020 yılı sonrasında, 2020 yılı ve sonrasında hangi yazarlar var, hangi öykücüler var, yeni öykücüler, edebiyatımıza yeni soluk veren öykücüler kimlerdir gibi bir onlar da öyle bir soruşturma yaptı. Yani dergilerde de bu şekilde soruşturmalar oluyor. Fakat o kadar kapsamlı olmayan bir başka benim yine katıldığım işte dosya konusu Türk Edebiyatı Dergisi Edebiyat ve Yapay Zeka. Şöyle görebileceğiniz gibi kapakta. Şurada da işte soruşturmanın kimlere sorulduğuna dair ki soruyu da hatta okuyayım size. Yapay zekanın edebiyat özelinde günümüzdeki ve olası etkilerini nasıl yorumluyorsunuz diye bir tek bir soru var. Bu soruya işte Necip Tosun vermiş, Baki Ayhan T cevap vermiş, Hayriye Ünal vermiş, Ali Ural, Cafer Şen, Sinan Terzi, Şehnaz Şişmanoğlu, Duygu Akın, Şadi Oğuzhan, Turhan Yıldırım yani bendeniz, Mehmet Berk Yaltırık, Ahmet Melih Karaoğuz bunlara cevap vermiş. Bu isimlerin içlerinde işte Duygu Akın gibi çevirmen var, Ahmet Melih Karaoğuz gibi ve Necip Tosun gibi tam bir edebiyat insanı diyebileceklerim var. İşte yazarlar var. Böyle bir soruşturma. Burada da tek soruluk bir soruşturma ve yapay zekayı edebiyatla ilgili durumunu sorgulayan bir dosya konusu. İşte dergilerde bu tarz dosya konuları çok oluyor ve bunlar kimi zaman birilerini inceletmek yerine, yani o dosya konusunu 3-4 yazara, 3-4 edebiyatçıya inceletmek yerine böyle bir tek soruluk veya birden çok soruluk soruşturma yaparak da daha kapsamlı bir ortak bir incelemeye vesile olabiliyor. Yani soruşturmanın olayı zaten aslında bir konu üstünden ortak bir görüşlerin alınması diyebiliriz. Çünkü soru kalıpları aynı. Sorular değişmiyor. Yani söyleşilerden ne farkı vardır ya da röportajlarda? Söyleşi ve röportajlarda o yazara göre bir değişiklik vardır. Ne konuşulacaksa, hangi konu üstünde konuşulacaksa, söyleşi hangi konu üstünde yapılıyorsa o kişiye özgü sorular geliştirilir. Ve o sorular sorulur. Ama soruşturmalarda böyle bir şey yoktur. Soruşturmalarda bir ya da birden çok soruda tek bir soru kalıbı vardır. O soru kalıbı herkese aynı şekilde gider. Ve bu da işte ona cevap veren yazar, editör, çevirmen, yayıncı, yani genel ya da akademisyen, bu gruplarda, bu edebiyatçı gruplarından olur genellikle. Onların bunlara verdiği cevaplara göre şekillenen bir yapısı da vardır. Şu yapılabilir. Kelime sınırı getirilebilir. Mesela işte Türk Edebiyatı Dergisi'ndekinde tek bir soruluktu ve bir kelime sınırı vardı. Kelime sınırı getirilebilir. Post öykündeki gibi bir liste istenebilir. Yani bir yorum yazılmasından çok, soruya bir cevap yazılmasından çok bir listeleme istenebilir. Mesela işte benden 10 kişilik bir liste istenmişti. Toplamda da 20 yazarlık bir listeye ulaşıldı o soruşturma kapsam çalışması sonrasında. Yani bir liste istenebilir. Belli bir kelime sınırı içerisinde bir cevap istenebilir. Cevaplar istenebilir farklı farklı sorulara. Buna göre tabii ki metnin boyu uzayabilir. Mesela gelelim ilk kitap soruşturmasına. İşte benim şuradaki kitabım Kara Gergedan. <laughs> İlk kitabım Kara Gergedan için 3 tane dijital dergilerde soruşturmaya katılmıştım. İlk kitap soruşturması diye geçer. İşte Parşömen Edebiyat'ın, Edebiyat Haber'in ve İshak Edebiyat'ın yanlış hatırlamıyorsam üçünün ilk kitap soruşturmalarına katılmıştım. Sorular genelde birbirine yakın oluyor ama tabii ki derginin soru tipine göre değişen sorular var ilk kitapla ilgili. Burada genelde hani bu kitabı yola çıkma, yazarlık yoluna çıkma yolculuğu nasıl başladı? İşte bu kitap nasıl ortaya çıktı? İşte kitabı rahatlıkla yayınlatabildiniz mi? Oradaki yayınlanma süreci nasıl gelişti gibi çeşitli 4-5 tane sorular soruyor. Genelde soru sayısı da 5 civarıdır. Yani 5'i pek geçmez bu İlk kitap soruşturmalarında. Ve genelde dediğim gibi dijital dergilerde gördüğümüz ki işte dijital dergiler de çok önemli bir iş yapıyor. İşte soruşturmayı videosu ile ilgili bu sohbeti yaptığımda aynı anda düşünüyorum da tabii. Hakikaten dijital dergiler bayağı iş yapmışlar yani. Hem yıl sonu soruşturmaları hem ilk kitap soruşturmaları bu konuda bayağı iyiler. Tam dergiler başımızın tacı, her zaman önemliler. İşte böyle dosya konu başlıklarının üretilmesi, bunun üstüne çalışılmalar yapılması. İşte mesela 2010 öykücüleri, 2010 sonrası öykücüleri dosyası bence çok kıymetli bir dosya. Önemli bir çalışma Post Öykü'nün yaptığı. Bu tarz soruşturma önemli tabii ki ama yani dijital mecralarda pek fena iş yapmıyorlar gözlemlediğim kadarıyla. Onu da söylemem gerekiyor. Tabii benim de yer aldığım farklı soruşturmalar da var ama onlara çok girmeye gerek yok. Ama genel olarak benim gözlemlediğim kadarıyla en azından böyle 3 tip soruşturma şekli vardır diyebiliriz. Yani bir işte yıl sonu soruşturmaları ki en kalabalığı oluyor genelde. Yani kişi sayısındaki kalabalık en çok oluyor. Çünkü bir aya yayılıyor genelde. Aralık ayının işte başından başlayıp sonuna kadar devam eden bir süreçte orada yaklaşık yani bayağı sayıda kişiye sorulabiliyor orada. Gün sayısı kısıtlı olsa da pek çok kişiye sorulabiliyor o soruşturmalarda. Diğerinin işte ilk kitap soruşturması, orada da ilk kitabı çıkan kişilere soruluyor ki ya Parşömen'in yaptığı ilk kitap soruşturması bayağı fazlaydı yanlış hatırlamıyorsam. Sayıca ki geçmişi uzun bir e-dergi olmasının da getirdiği bir etki olarak söyleyebiliriz. Bir de işte dergilerin yaptığı belirli konu başlıkları üstünden, belirli dosya konuları üstünden yaptıkları soruşturmalar. Burada da tabii kapsam derginin o dosyayla ilgilenen editörü belirliyor. Kimlerin soruların gideceğine dair. Ve olabildiğince de benim gözlemlediğim kadarıyla da detaylı bir, yani farklı kitlelerden, farklı sektörlerden diyelim ya da farklı departmanlardan insanlarla yapıyorlar. İşte Türk Edebiyatı'nda gösterdiğim işte çevirmen de var. Duygu Akın kıymetli bir İngilizceden çevirileri yapan iyi bir çevirmendir mesela. Ahmet Melih Kalavuz özellikle bu yapay zeka üstüne çalışmalar yapan, postmodern edebiyat üstüne çalışmalar yapan bir edebiyatçı, yazar diyebiliriz. Necip Tosun'u anlatmaya gerek yok sanırım yani. Onun hem öykü hem roman üstüne yaptığı çalışmaların haddi hesabı yok. Neredeyse her sene Necip Hoca'dan bir tane kitapla karşılaşıyoruz ve çok da kıymetli kitaplar. Yani çok güzel kapsamlı çalışmaları var. Takip etmeyenler, bilmeyenler varsa hala kitaplarını takip etmesini tavsiye ediyorum. Keteb'den çıkıyor şu an.
Daha önce Dedalus'tan çıkıyordu kitapları. Çok kıymetli bir edebiyatçıdır kendisi. İşte böyle geniş bir yelpazeye yayılmış. İşte içlerinde ben de varım. Yani geniş bir yelpazeye yayılmış. İşte akademisyenler de vardır, editörler vardır. Böyle bir konu başlığı üstünden yapılan da soruşturmalar da var. Tüm bunlar ne için yapılıyor? Yani son olarak videonun sonunda da bunu bir tartışmaya açayım. Ya bu edebiyat soruşturmaları ne için yapılıyor yani? Gerekli mi? Ne gereği var ki? Diye düşünebiliriz yani. Ama işte bir panorama ortaya çıkarıyor. Neyi irdeliyorsa onunla ilgili bir panorama ortaya çıkarıyor. İster bir yılın edebiyatını değerlendirsin, ister bir işte yapay zekanın edebiyat üstünde etkisini değerlendirsin, ister belli bir yıl sonrasındaki öykücülerin işte listelenmesi olsun. Bütün bunlar aslında bir panorama çıkarıyor. Ha bu panorama doğrudur, yanlıştır, gerçekçidir, değildir tartışılır. Yani işte Post Öykü'nün listesinde de çok tartışma çıktı. Olağan Hikayesi listesinde de pek çok tartışma çıktı. İşte bu dosya konu başlıklarında da okuduğunuzda katılmadığınız yorumlar da olabilir. Ama en azından bir panorama sunuyor. Yani söyleşilerde en büyük farkı bu. Söyleşilerde sonuçta bir kişiye sorulduğu için tek bir kişinin görüşünü görebiliyoruz. Ama soruşturmalarda çok sayıda kişinin görüşünü o konu başlığı altında, o soru altında pek çok kişinin görüşünü görebiliyoruz. O yüzden de ben edebiyat soruşturmalarını çok kıymetli buluyorum. Önemli buluyorum. Edebiyat soruşturması gördüğüm anda okuma ihtiyacı hissediyorum. Eğer Post Öykü'de olduğu gibi kapsamlı bir soruşturması o dergiyi de alıyorum. Yani pek dergi aboneliği olan biri hiçbir zaman pek olmadı. Yani olduğu zamanlar oldu ama pek olmadı. Ben dergileri genelde dosya konusuna bakıp alan bir okurum diyelim yazarlığın dışında. Öyle bir okurum. Eğer önemli bir dosya ise hatta geçmişte kalmış dergileri de alırım. Yani elimde öyle sahaftan aldığım kitaplık dergileri vardır mesela. Veya bir yazarın odak noktası yapılmış, dosya konusu başlığı yapılmış dergiler de vardır elimde. O zaman almadıysam da sonraki dönemlerde almış olabiliyorum. Mesela bu sene bu sayısını Hece'nin Oğuz Atay sayısı var. Çok kıymetli bence. Yani böyle dosya konu başlığı önemli olan ki Hece'nin bende mesela sinema vardır. O sinemanın 4 cildi yanlış hatırlamıyorsam. Onlar vardır vesaire. Böyle önemli dosya konu başlıkları olduğu anda eğer ilginizi çekiyorsa dergi zaten ayrıca kıymetleniyor. Soruşturmalar da benim için o anlamda önemli. Eğer ilgimi çeken bir soruşturma varsa mutlaka o dergiyi alırım. Bakarım kimler ne söylemişler İşte Necip Tosun'un görüşü benim için önemlidir yani. Necip Tosun ne demiş mesela o konu başlığı ile ilgili gibi. Bunlar önemlidir bence edebiyat açısından. O yüzden bugün yine bir detay bir edebiyat terimi olan <laughs> edebiyat soruşturmaları üstüne birazcık konuşmak istedim, sohbet etmek istedim sizlerle. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.